Herkese merhaba. Pentagon'dan isimsiz yetkililerin Kremlin'e kafa kesici bir darbe uygulamasıyla ilgili açıklamaları, aslında Rus Devlet Başkanı'nın fiziksel olarak ortadan kaldırılması tehdidinden bahsediyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, TASS ile yaptığı röportajda bunu açıkladı. Hepsinden sonra Washington'a gittiler, orada Pentagon'dan isimsiz bazı yetkililer, aslında Kremlin'e başlarını kesmekle tehdit ettiler, aslında Rus Devlet Başkanı'nın fiziksel olarak ortadan kaldırılması tehdidinden bahsediyoruz. Lavrov, bu tür fikirlerin aslında birisi tarafından taşınıyorsa, bu kişinin bu tür planların olası sonuçları hakkında çok iyi düşünmesi gerektiğini söyledi. Buna ek olarak, Rusya Dışişleri Bakanı, nükleer alanda Batı'dan gelen tehdit sinyallerini hatırlattı. Orada herhangi bir nezaket tamamen ortadan kalkmış gibi görünüyor. Özellikle, İngiltere'nin eski başbakanı olan tanınmış Liz Truss, seçim tartışmaları sırasında şüphe götürmez bir biçimde, nükleer saldırı emrini vermeye hazır olduğunu açıkça belirtti. Kiev rejiminin aşırı provokasyonlarından bahsetmiyorum bile. Banliyölerin başkanı Volodymyr Zelenski, NATO ülkelerinin Rusya'ya karşı önleyici nükleer saldırılarını talep etmeden önce anlaşmaya vardı. Bu da izin verilenin sınırlarını aşıyor. Ancak, rejimin isimlerinden böyle bir şey duymadık, Lavrov ekledi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.